Adım Bahar Kale, yetmiş altı doğumluyum. Sağlık sektöründe çalışmaktayım.
İsmim Cengiz Kale. İzmir'de ikamet etmekteyim. E, kamu personeli olarak çalışmaktayım.
İlk arabamı beş yıl önce D O D'dan aldım.
İnsan buraya girdiği zaman zaten nasıl bir ortamda olduğunu direkt kapıdan girer girmez farkına varıyor.
Arkadaşlar sağ olsunlar, arabayı süslemişler, güzel paketlemişler. Daha doğrusu kurdelelerle süslemişler. Ee, hepsi çok güler yüzlüydü. O gün gördüğümde çok şaşırmıştım. Benim için güzel bir deneyim oldu.
Vosmer her şeyden önce güven. Gerek ambiyansıyla, gerek personeliyle, gerek teknik bilgisiyle elemanlarının insana bir güven veriyor. Artı yenilenme, her e, her sene üzerine bir adım daha koyduğunu düşünüyorum. Artı kendi e, D O D ikinci el sitesi var internetten. İstediğiniz araçlara bakabiliyorsunuz. Görmek istediğiniz her şeye ulaşabiliyorsunuz.
Ee, geldiğimizde çok iyi karşılıyorlar sağ olsunlar. E, araba aldığımızda da güveniyoruz. Bir problem yaşamadım bugüne kadar. E, çok e, sevimli karşılıyorlar bizi.
D O D'da sağ olsun arkadaşlar kapıdan girişten en son çıkışa kadar bütün gerekli bilgileri, detayları her şeyle yardımcı oluyorlar. Gerek kredi konusunda olsun, gerek araçla ilgili e, bilgilendirme olsun, ağırlama olsun, ne gerekiyorsa ellerinden geleni güler yüzü gösteriyorlar.